Evet sevgili seyirciler, AK Parti'nin Konya'da düzenlemiş olduğu il kongresinde Başbakan Davutoğlu biliyorsunuz Konyalı, o da kürsüye de çıkmıştı. Daha sonra indi ve bir şarkı takdim ettiler. Kiziroğlu derken Davutoğlu Ahmet Hoca dediler ve büyük bir tartışmanın fitilini ateşlediler. Hem M H P biz bu şarkıyı Bahçeli için daha önceden çaldık dedi, hem de Gürsel Tekin arkadaş biz o türkünün telifini aldık dedi.
Geceyi gündüze katan adam kim, yiğit kim?
Çalan kim, çırpan kim, hey hey.
İktidarla muhalefet iki aşık gibi. Aynı türküyle atışıyorlar hem de Kiziroğlu'yla.
Kullanım hakkı bizde, biz kullanacağız. Çalan kim, çırpan kim?
Türkünün kullanım hakkının iki yıllığına C H P'de olduğu ortaya çıktı. Zaten bestecisi Murat Çobanoğlu'nun torunu Gürsel Tekin'in danışmanı. Ama AK Parti seçim şarkısı yaptı.
İnanın dedem de yaşıyor olsaydı asla izin vermezdi.
Sözleri Köroğlu'na ait bu türküyü bin dokuz yüz altmış beşte Konya Aşıklar Festivali'nde ilk kez söyledi Murat Çobanoğlu. Davutoğlu'na uyarlaması da ilk kez Konya'da duyuldu. Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin de türkünün kullanım hakkının C H P'de olduğunu söyledi. otuz Mart'ta kullanılacak seçim şarkılarından biriydi.
Hayat Bayram olsayı kullandık.
C H P Kiziroğlu'nu on yedi yirmi beş Aralık soruşturmalarına yolsuzluk iddialarını uyarlamaya karar verdi. Sanatçı Yusuf Gül'le anlaşıldı. Sözleri yazıldı, stüdyo aşamasına geçildi. Tam bu sırada AK Parti Kiziroğlu'yla sahneye çıktı.
Şarkı markı görünce onu da bu şekilde çalıyorlar.
Bu bir anonim şarkıdır.
MESAM kayıtlarına göre eserin derlemesi, bestesi Çobanoğlu'na ait. Daha önce türküyü albümünde telif hakkıyla kullanan Ayna grubu bu kez aileden izin almadı. AK Parti'den de arayan olmadı. Dava yolda.
Ocağın ilk haftasından itibaren dava açılacak.
Belki de ilk kez iktidarla ana muhalefet aynı beste farklı sözlerle meydanlara inecek. AK Parti'nin Kiziroğlu'suna C H P yolsuzluk uyarlamasıyla yanıt verecek.
Çalan kim, çırpan kim, hey hey gibi böyle e, çok güzel bir parça geliyor.